First round, dash, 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 time, fight.
Evet, çık köşeden. Evet, evet, evet. Şimdi istediğin an gir. Ama bak, low'u kaldır bak. Blok al. Blok. Evet, bir daha kafaya. Evet. Yan dur, iki ayağın eşit seviyede. Evet, back kick hazırlan. Evet, bir daha. Aferin, bir daha. Çok güzel. Evet, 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 evet. Evet, aferin sana. Çok güzel. İç low kick gör arada. Evet. Bloğu kaldır. Puan veriyorsun bak aşağıdan. Bunları istemiyorum. Evet. Front kick. İster o. Üstüne gelirken. Evet. İç low kick. Evet. Evet. Bir daha. Arada dokun. Arada dokla. Bak sürekli low kick'ten puan veriyorsun. Evet. Arada yokla. Evet. Arada direkt değil. Evet. Bitir bu round. Hocam.
Beraber, beraber.
Vay be, bu kadar vuruşa 4 puan mı vermiş? Güzel. Güzel. Devam et, devam et, devam et. Devam et. Evet, evet. Üstünü devam et, devam et. Bitir maçı. Bitir. Evet, evet, evet. Evet, devam et, devam et, devam et. Evet. Süleyman niye duruyorsun? Niye kombinasyon yapmıyorsun? Süleyman niye kombinasyon yapmıyorsun? Yani niye ikinci rounda geliyorsun? İkinci rounda gelmene gerek yok. Bitir maçı işte. 10 saniyede bitir gel. Bitsin hemen. Bitsin hemen. Bitsin hemen. Aferin sana, bravo. Bitir. Bitti. Aferin. Güzel. Dön. Aferin. Tebrik ederim kardeşim. Yeni başladın galiba. Tebrik ederim. Başarının devamını dilerim. Hadi gel.